İdrar kaçırma kadınlarda yaygın olarak ortaya çıkan ve genelde hastalarımızın biz doktorlarla paylaşmakta çekindikleri ya da utandıkları bir sorundur. Her kadın ara sıra küçük idrar sızıntıları yaşayabilir. Ama bu sürekli oluyorsa ve miktarı çok oluyorsa doktorunuza başvurmaktan çekinmeyin. İki tip idrar kaçırma vardır. Birincisi stres inkontinans dediğimiz güldüğünüzde, öksürdüğünüzde, hapşırdığınızda, ağır bir şey kaldırdığınızda veya egzersiz yaparken ortaya çıkan idrar kaçırma tipidir. İkinci tip idrar kaçırma sıkışma tipi idrar kaçırma. Bunda ani bir idrar sıkışma hissi gelir, idrar yapma isteği gelir ve hasta tuvalete giderken idrarını kaçırabilir. Hastalarımız genelde bunu bize şu şekilde tarif eder. Dışarıdan eve geldim, anahtarımla tam kapıyı açarken ani bir idrar sıkışma hissi, yapma isteği duydum, tuvalete giderken kaçırdım. Bu şikayetler gecede ortaya çıkabilir ve gün içerisinde çok sık idrara çıkmanız gerekir. Bu her iki idrar kaçırma tipini biz genellikle birlikte görürüz. Yani güldüğünüzde, öksürdüğünüzde idrar kaçırmayla birlikte sıkışma tipi idrar kaçırmayı birlikte görürüz. Ama ikisinden birisi hastalarda daha baskın olarak ortaya çıkabilir.